Ev alacağım. Kuzenim şu an oyundan çıktı arkadaşlar. Geri gelir şimdi birazdan. İşte burada kuzenim gelmiş herhalde. Camdan beni bekliyor. Onun yanına dükkan yapmışlar. O yüzden gidip tekrar oraya gitmem gerek. Neyse yakın zaten. Arkadaşlar ben bu oyunu zaten önceden oynuyordum. Kardeşim de bacağıma takılmış gidemiyor. Evet arkadaşlar, şimdi yapıyorum evimi. Evet arkadaşlar, ben evimi yapmıştım. Param da çok fazla. üç tane çalışanım var. Bu da dördüncü oluyor. Bakın arkadaşlar. Mustafa kapıyı kapatıyorum, toprak geliyor. Ne? Bekliyorum, korkma. Evet arkadaşlar. Şeyde e, kapıyı bıraktık. Neydi onun ismi? Kapıda tavşan var. Ondan tavşandan korkuyor ya Mıstık. O yüzden beklediyor. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Şu sesi biraz açayım bu arada. Arkadaşlar bu oyunun sesi çok sesli. Kıstım oyunun sesini arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey, Jenna'nın oyununa da girebiliriz. Bir geldi. Aa, biri çalıyor. Tamam. Getiriyorum. Su. Arkadaşlar sevilmeyen pizza yazacaktım. Sevilmeden pizza yazmışım. Şöyle yapayım. Şimdi garajımıza gidiyoruz. Şimdi açtım kapıyı. Kaç numaralı evde onu unuttum. üç. Arkadaşlar mal gibi yanlış yere gidiyorum. Nereye gidiyorum ya ben?
Nereye gideceğimi unuttum. Kendi evime tekrardan gel. Kuzenimin evinde sadece üst katta camları falan ilerle. Ben alt katta çok paralı bir şey var. Onu almak istemiyorum. Evet, burası üçüncü. Buraya verip gidiyorum evime. Zaten benim evimin yanındaymış. Benim evim bu. Mal gibi gidiyoruz. Şunu bırakalım. Şöyle yapak. Havada kaldı araba vallahi. Nereye gideceğiz? Tamam, siz burada bekleyin. Ben de gideyim garajı yapsam mı bu sefer ya? Yok. Yukarıdan bazı şeyleri yapabilirim. Bunu yapayım mı? Ay arkadaşlar çok korkuyorum yaparken. Çünkü param çok az kalır. Gördüğünüz gibi şu benim. Param tabii ki bakıyorum iki bir yirmi. Bakıyorum şimdi. Evet arkadaşlar, sonunda mıstık geliyor. beş numaralı eve sucuklu pizza. Evet arkadaşlar, sevilmeden pizza mı aldım? Sucuklu pizza aldık. Sucuklu pizza, pizza. Burası tuvalet. Nimetli tuvalete gidilmez ya. Bakalım burada. Aha. Buraya getir. Çabuk. <gasps> Param Allah'ım ya. Hangisi birinci? Tamam zaten ben ikinciyim, korkmayayım. Şu boyaları da hiç almak istemiyorum. Aldım gıcık gibi ya. Yanlışlıkla bastım oraya ya. Param ne güzel çoktu ya. Ölüyorum ya. Evet arkadaşlar, beş numaralı eve. Benim evim çok yakın beş numaralıya. Şöyle gidiyorum, gidiyoruz, gidiyoruz. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Ama yanlış yaptım. Şimdi tekrardan gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şuradan yavaş geçmeliyiz ki insanlar geçebilsin. Şimdi hızlanabilirim. Tık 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 tık. Burası kaç? Burası dört. Oynamış.
Evet arkadaşlar, kuzenim oyundan çıktı. Oyuna, oyundan çıktı. Neden diye sorarsanız şarjı bitti. Benim şarjım daha kaç bakıyoruz? Bir dakika. Arkadaşlar şarjım şu an yalan söylemeyeyim yirmi dört. Hatta size de göstertebilirim. Bir dakika. yirmi üç olmuş olabilir. yirmi dört hala. Evet arkadaşlar uçup gidiyorum. Bura benim evim olabilir mi? Çünkü kuzenim çıktığına göre benim evim. Bakın benim evim.
Gel. Kapıyı açıyor. Açamıyorum, açamıyorum. Bizim odaya soruyor. Ada evde yok. Anne gelin kapıyı açın ya. Geliyorum bak. Gel. Geliyorum değil. Leyla gel kapıya. Bırak kapıyı açıyor. Leyla kapıyı tut. Leyla kapıyı tut.
Nerede nerede?
Gel.
Sana vuruyorlar mı? Sana vuruyorlar mı? Vurdu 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 vurdu. Huni. Yok canım. Dört tane veremem bu oyun için. Arkadaşlar garajda hiç istemediğim bir şey yaptım ya. Burada bakalım ne yapmamız gerek. Şu ne? Ofis. Arkadaşlar param çok az kalacak. <gasps> Bir daha oyuna girdi. Zıkkım. Üçüncü oldum. Mücevherler de benden fazla ya. Şunun mücevherine bak ya. Aa, saçım toprak. Kardeşim şu an beni dövüyor. Toprak. Küçük kardeşim ama. Toprak. Evet arkadaşlar. Burayı yapayım mı? Arkadaşlar. Yaptım arkadaşlar. Çok korktum. Sen topla ha, hızlı topla, tamam mı? Ben şimdi şu boya ne işe yarıyormuş ona bakacağım. Bunlar hiçbir şey yaramıyor. Boşuna almışım.
Arkadaşlar hey, siz abone olmayı unutuyorsunuz. Ben siz abone olmayınca üzülüyorum. Kardeşim hadi sen de söyle. Üzülüyoruz de. Üzülüyoruz. Ancak biz. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Arkadaşlar size söylemeyi unuttum.
Sıfır iki.
Kanalım kanalıma yani kanalımı daha düzgün yapacağım arkadaşlar. Yani arkadaşlar sabah üç ya üç dört arası video çekeceğim arkadaşlar her gün. Yani arkadaşlar evet arkadaşlar videom zaten bu kadardı. Size görüşürüz.